Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklara, ev ahalisine, günlerde, ister sütle, ister çayla her vakitte yiyebileceğiniz bir tarif olan ağlayan kek tarifini ve yapılışını anlatacağız. Videomuza geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Ağlayan kek tarifi için malzemeler. Keki için 4 adet yumurta, 3/4 su bardağı şeker, 1/2 çay bardağı süt, 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı tepeleme kakao, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı süt, keki ıslatmak için. Kreması için 1 paket toz krem şanti, 1,5 çay bardağı soğuk süt. Sosu için 200 gram bitter çikolata, 200 ml krema, 1-2 çay bardağı süt. Ağlayan kek tarifi nasıl yapılır? Keki hazırlamak için yumurta ve şekeri geniş bir kaseye alın. İyice kabarıp şekerler eriyinceye dek çırpın. Sütünü ekleyin ve karıştırın. Kek için kalan tüm malzemeleri elekten geçirin ve güzelce karıştırın. Yağlamış olduğunuz 30 x 20 boyutlarında bir borcama kek karışımını alın. Isıtmış olduğunuz 180 derece fırında 25-30 dakika kadar pişirin. Fırından çıkardıktan sonra ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyin ve ardından bir çatal yardımıyla delerek sütle ıslatın. Dinlenmesi için yaklaşık 15-20 dakika kadar buzdolabında bekletin. Soğuk sütle çırparak hazırladığınız krem şantiyi kekin üzerine dökün. Uzun bir spatula yardımıyla yayın ve üzerini iyice düzeltin. En az 1 saat olmak üzere tercihen 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendirin. Bu sırada çikolatalı sosunu hazırlamak için krema ve sütü bir sos tenceresinde ısıtın. Kaynamadan hemen önce ocaktan alarak parçaladığınız çikolatayı içine ekleyin ve sos kıvamını alıncaya dek çırpıcıyla karıştırın. Sıcaklığı çıkana kadar oda sıcaklığında bekletin. Buzdolabından çıkardıktan sonra dilimlediğiniz kekin üzerine oda sıcaklığındaki sosu dökerek servis edin. Ağlayan kekiniz hazır, afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.